Merhabalar efendim.
Merhaba.
Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Eğitim kurumumuzla ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, ismim Necla Kurnaz. N D Çocuk Diyarı Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nin kurum sahibiyim. Yaklaşık on yıldır hizmet vermekteyiz.
Çok güzel. Aslında uzun yıllardır bu e, sektördeyiz de diyebiliriz. Peki bu sektörle tanışma hikayeniz nasıl olmuştu?
iki bin on beş yılında eşimin görevi nedeniyle Batman'a atandık. İstanbul'da yaşıyorduk. Batman'da bir iş yapmam gerekiyordu. Kendi çocuğum bir buçuk yaşındaydı ve çocukları da sevdiğim için, iletişimim çok çok iyi olduğuna güvendiğim için bu sektöre girdim aslında kendi çocuğumdan kaynaklı.
E, çok güzel gerçekten. Bu anlamda bizler başarılarınızın devamını diler. Biraz da eğitim kurumumuzun şimdi detaylarına inmek isterim. Buraya gelen öğrencilerimiz tam olarak hangi eğitimleri alabiliyor? Bu eğitim sürecimiz nasıl ilerliyor?
Yaş gruplarına göre değişir. Minik yaş gruplarımızda daha çok çocukların öz bakım becerilerini geliştirmeye yönelik etkinliklerimiz varken, tabii bunun yanında destekleyici eğitim setlerimiz de oluyor minik bile olsalar. Ee, yaş büyüdükçe akademik olarak etkinliklerimiz ve programlarımız, e, ve eğitim setlerimizle birlikte destekleyerek güçlendiriyoruz.
Çok güzel. Peki biraz daha açmak isterim. Hangi eğitimler tam olarak verilebiliyor?
Sınıf öğretmenlerimizle birlikte işledikleri bir eğitim seti var zaten, Türkçe eğitim setleri. Onların haricinde branş öğretmenlerimizle birlikte İngilizce eğitim seti, piyano eğitim seti, piyano dersleri ve İngilizce dersleri ve, e, yaz okulunda da kapalı yüzme havuzumuz mevcut.
Çok güzel. Oldukça geniş bir eğitim düzeyine sahip bir kurumdayız rahatlıkla diyebiliriz. Peki tam olarak neredeyiz? İzleyicilerimiz size ulaşmak isterse nasıl ulaşacak?
Fatih Mahallesi burası. Dünya Hastanesi'nin karşısında Ziraat Bankası'nın hemen çaprazındayız.
Batman'da oldukça merkezi bir konumdayız. Sosyal medyalardan da sizlere ulaşım sağlanılabilir mi?
Tabii N D Çocuk Diyarı Instagram adresimizden ulaşabilirler.
Çok güzel. Oldukça hem merkezi konumdayız hem de yedi yirmi dört boyunca e, sosyal medyadan da bizlere ulaşımlar sağlanılabilir. Peki uzun yıllardır bu sektördeyiz. Bu istikrarın, bu başarının sırrı sizce nedir?
Bu sorunun cevabı uçu açık aslında bakarsak. E, velilerimizin beklentilerine bağlı olarak farklı alternatiflerde değerlendirilebilir. dokuz yıldır vermiş olduğumuz hizmet kalitesinden dolayı bölge halkından ve veli profilimizin oluşturmuş olduğu sarsılmaz güven duygusu ve sürekli kendimizi geliştirme amacımız bizleri ana tercih sebebi yapmaktadır. Ayrıca on iki ay boyunca hizmet vermekteyiz. Hem eğitim öğretim sürecinde Eylül-Haziran arası hem de yaz okulu şeklinde hizmet vermekteyiz. Yaz okulunda ekstradan kapalı yüzme havuzumuz mevcut olduğu için sanıyorum tercihlerden bir tanesi de bu olabilir. Anne gözüyle açılan bir kreş motto ile yola çıkmıştık ve bu doğrultuda ilerlemeye devam ediyoruz. Velilerimizin de bu amacımızın takdir gördüğüne ilişkin çok olumlu geri dönüşler aldık ve kadromuz da çok güçlü.
Evet, biraz da kadromuza değinebilir miyiz? Bu kadar harika bir eğitim verildiği kurumumuzun eminim arkasında çok sağlam da bir kadro vardır. Ufak da bir kadromuza değinir misin?
Sınıflarımız, her sınıflarımızda daha doğrusu bir öğretmenimiz, bir de yardımcı öğretmenimiz mevcut. Haricinde ara personellerimiz ve kuruluş müdürümüz, aşçımız, branş öğretmenlerimizle geniş bir kadroyuz ve personellerimizin tamamı da kendi alanlarında uzmanlar.
Tamamen profesyonel bir ekiple çalışıyoruz da rahatlıkla diyebiliriz. Uzun yıllardır bu sektördeyiz, bu eğitim kurumundayız, kurucuyuz. Peki sizce hedeflediğiniz yerde misiniz veya gelecek hedefleriniz nelerdir?
Hedeflediğimiz yerde değiliz. Onu da ilerleyen zamanlarda bekleyelim ve görelim diyelim.
Tamamdır, ucu açık bir kapı bırakalım diyebiliriz aslında. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi bizler davet ederken sizler neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
T V sekiz buçuk programı için sizler geldiğiniz için sizlere ve izleyen e, izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tekrardan bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz ve vakit ayırdığınız için.